Twitch edits 7 video mu koydu? Twitch edits yeni video koyduysa izleyelim lan, merak ettim. Çimpi, aynen Çimpi. Yani çok değişikti gerçekten. Bayağı şaşırdım dinleyince. Twitch edits bakalım. Bir saat önce video koymuş. Hadi bakayım. Aha. Kopuyor muyuz? Dur bakalım. Sogeman 5 lira yollamış. P20 adamdır. Güle güle kullan. Eyvallah kardeşim, sağ olasın. Tamam, izleyeceğim. Twitch yolcusu. Seninkini de izleyeceğim. Bütün editleri izleyeceğim anasını satayım. Ah siktir.
Gelmez bana. Gelmez bana.
Onlara bakmamaya çalış abi.
Ha, Emily çıktı. Emily ok bak bak. Okus pokus. Üç yapar. Okus pokus abrakadabra simitilus. De siktir o. Ah, okey. Aa, sikeyim ya, elim çarptı ya. Aa, sikeyim ya, elim çarptı ya. Tamam bu benim hatam, benim hatam, hiçbir suçu yok çocuğun. Ah.
O nasıl başlık, tövbe tövbe.
Ne oluyor oğlum orada? <laughs> Ya ne oluyor amına koyayım ya. Ya gerçekten mi ya? Ya gerçekten oraya mı odaklandın Twitch edits ya?
O nasıl başlık, tövbe tövbe.
Ya inanılmaz oğlum ya. Vallahi çok tehlikeli ya. Ha bir de adam sakat, anladın mı? Adam yaralı yani.
Gidin lan, gelmeyin lan. Gelmeyin lan, gelmeyin, zorlamayın lan kapıyı.
Lan tam
Aa, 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 lan, lan gerizekalı. Gerizekalılar. Lan tamam lan gerizekalılar. Orospu çocuk lan, niye öyle yaptınız?
Karakter yoruluyor falan ya bir de.
Abi bence bir şey söyleyeceğim. Bu <laughs> yardırmalı Twitch edits bence adını değiştirsin abi. Oğlum sırf Ferit Kemal ve şey var. Ekip var.
Bu aralar da hep aynı
Ne oluyor?
Evet abi, Kemal ve Ferit Edits yapsın mesela adını.
Tamam öldüm.
Ha, Erik Dalı Edits güzel.
Ne oluyor lan? Ne oluyor?
<laughs> Ya Semoş ya. Adiye bak.
Niye yapıyor bu?
Ya bu Volkan'ın RP'sini görüyorsunuz değil mi? İki eli tutan bir insan. Şeye sağ sol yapıyor. Ne yapıyorsun oğlum? Şşş. Çok çok rolcüsün Volkan, sana buradan bağıra bağıra söylüyorum. Hissedeceğin şeyi hissetmiyormuş gibi yapıp izleyicilerini kandırıyorsun. Böyle yayıncılık olmaz. Böyle yayıncılık olmaz kardeşim.
Altta birisi mi var, ne oldu?
Çok mu sesim geliyor?
Sen mi yapıyorsun amına? Ya force feedback gibi bir de.
Tamam. Bu test sadece bak. Dur şöyle.
Tamam. İstersen böyle ayağını koy yere. Heh. Tamam.
Bak bu deneme ha.
Tamam.
Tamam mı? Bu deneme.
Tamam.
Bu deneme sadece.
Ne yaptınız? Ne yaptınız?
Deneme.
Kemal'in kolu kaldı. Mehmet amca Kemal'in kolu kaldı. Kemal'in kolu kaldı. Kemal'in kolu kaldı.
Şuradan bir girip trap'e ölebilirim ya. Dur bakayım. Yok mu bir trap'imiz?
Ferit. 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 Oğlum Ferit. Var mı hiç? Bir 10 tane atsan idare eder.
Ya Ferit deyip duruyor, sikeceğim artık. Nerede bu ya?
Ferit.
Bak amını sikeyim ya.
Kim? Amını siktiğim kim? Aha yukarıda mı o? Lan amını siktiğim. Ay öldü.
Abi dikkat.
Bombaymış o. Ben görmedim, bomba attığınızı fark etmedim ya. Adam bomba zimminayet.
Amına kodum tepeden Ferit diyor.
Ya bayağı iyi de.
Aha yine geldi. Seri maçındayım.
Öldürme lan.
Siktir. Amını siktir. Siktir.
Gerizekalı.
İçme lan suyu.
Etik değil ama mesela kız kıza bir araya geldiğinizde niye bu kadar IQ düşüklüğüyle birlikte? E tamam da bir durun, bir konuşalım şurada.
Ya kızmak değil de yani. Benim şu evdeki böcekleri bulduğunuz zaman nasıl öldürmeden kurtulabileceğinizle ilgili olan videomu yollayabilirsiniz.
Ananı
Ananı sikeyim.
Vallahi yaptığın hareketi amına koyayım.
Değil insan.
Gerçekten durdum durdum durdum, sektin attın beni be. Şurada sigara içmiyoruz diyoruz. Stressiz diyoruz. Amına koyun be. Bir düzgün insanlar gelsin kız kıza geldiğinizde hay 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 hay. Bir rahat durun, sohbet edin amına koyduğumun yerinde ya.
Baya kızmış lan. Oğlum o başka bir şeye benzedi lan. Berkant ne yapıyorsun oğlum? <laughs> Ya Allah'ım ya. Gülüyor bir de ya. <laughs> İğrençtik ya. Abone oyunları yaparız.
Şeye çok güldüm. Gülmemek için zor tuttum kendimi ya. Ben turbo seviyorum hanımefendi. <laughs> Desene abi. Rica ederim.
Orada mı açtı lan?
Gerçekleştirecek mi? Tamam. Süper. Bekliyorum. Evet.
Kanka bilmiyorum ki. Adam 150 ile makas attı. Doğru.
Ya bir şey söyleyeceğim. Şu direksiyonlardan ben çok küçükken oynardım. Küçükken dediğim yani işte böyle meşhur olduğu dönemlerde çok kullanıyordum. Alasım var lan. İzletiyor mu oğlum bu? Eğleniyor mu millet? Hani böyle ne bileyim neydi lan o? Alayım mı lan? Tamam lan alacağım. Böyle chill IRL yaparken muhabbet falan ederken izleriz, şey yaparız da araba kullanırız. Euro Truck Simulator'lar bilmem neler bir sürü şey var. Ya modası geçti de eğlenceli oğlum ya. Şuraya takarım direksiyonu. Muhabbet ede ede gideriz işte. Yolculuk yaparız. 3 lira gelmiş Arda'dan. Abi selam yine ben. Abi Deci'den arasa maç yapabilme şansım var mı? Akvaryum ve ilgili sorular soracağım. At mesajı bana. Ekiple gel Eskişehir'e vereyim eline bir kere. Direksiyonu. <laughs> Volkan. Geleceğim Eskişehir'e. Artık kim kime veriyor göreceğiz artık.
Var arkasında bir de.
Kaç para bunların iyileri? Böyle titreşimli titreşimli.
Ne? 1500 mü? Aa, amına. Oğlum ne yapıyorsun lan? 1500 mü? Çokmuş lan. 1500'e ben arabaya bir şeyler alırım. Ha böyle boktan bir şey almayız canım. Abi çok pahalı. Neyse. Bakarız ona, ben ayarlarım bir şekilde. Twitch Edits'e geri dönüyorum. Moralim bozuldu ama bak ne güzel oynuyorlar ya.
Abicim.
<laughs> Ya bir şey söyleyeceğim. Bu Neco şeyleri sağ sol yaparken niye heyecanlanıyor bu kadar lan? <laughs> Bak bak.
Abicim.
Hayır, bu normalde de bak bu şekilde heyecanlanıyorsun ama bir de VR'la yaptığın zaman bunu var ya, insan aklı gidiyor.
Oo. VR'da çok güzel. 30 bit gelmiş. Rozan abi sırf seninle oynayacağız diye Warband aldım. Warband bugün oynayacak mıyız? Bugün. Bugün Warband oynar mıyız bilmiyorum lan. Ben bugün IRL yayın yapacağım diye açtım ama bakarız.
Kaza yaptım demiyorum da mübarek o önündeki neyin kafasını yaşıyor ben onu anlamıyorum. Koy ötüme koy, sen de koy. Ne yapıyor? Ne oluyor oğlum?
Merhabalar. Merhaba beyefendi. Çok enerjiksiniz hanımefendi.
Ama sen var ya.
Teşekkür ederim, bu benim en büyük zevkim yani. Benim de en büyük zevkim bu. Acaba kimdiniz? Ben Kemalcan Parlak. Aha, kendine müzisyen. Evet.
O nasıl bir tip lan?
Abi bir saniye, gerçekten mi? Cidden mi? Ne oldu lan sana?
<laughs> Harbiden ne oldu lan? Bir dakika.
Kemalcan Parlak. Merhabalar. Merhaba beyefendi. Çok
Bence sesini değiştirmiyor oğlum. Yanındakine verdi.
enerjiksiniz hanımefendi. Teşekkür ederim, bu benim en büyük zevkim yani. Benim de en büyük zevkim bu. Acaba kimdiniz? Ben Kemalcan Parlak. Aha, kendine müzisyen. Evet.
Abi bir saniye. Oğlum harbiden değiştiriyormuş lan. Tonu değişti herifin. Ben de ses değiştirdiğim için az çok tahmin edebiliyorum.
Gerçekten mi? Cidden mi? Ne oldu lan sana?
He?
Allah Allah. Hadi bakayım erik dalı.
Lan oğlum sen
Kadındın, ne oldu oğlum?
Cidden Kemalcan lan. Lan bu kız değil miydi ya?
Seni severek izliyoruz ya. Eyvallah reis. Cidden vallahi.
Adam heyecandan cinsiyet değiştirdi amına koyayım.
<laughs> Siktir Jirox'a bak ya.
Bende de var taklit. Yap bakayım bir lan taklit. Yapayım lan. Ne yap lan?
İpi ya.
Oha.
Oğlum demin adamı kadın sandık lan, daha ne taklit yapsın sana? Bir kız sesi yaptırsana.
Kız sesi
şey yaptırsana, balbazar yaptırsana, balbazar.
Bir şey söyleyeceğim. Bir es veriyor, bir bekliyor ya. Bilgisayardan falan yapıyor bu. Sasa 3 lira yollamış. Abi Insta'da çalışmalara devam ediyoruz, yayınlar. Ne çalışmasına?
Oğlum.
Demin daha güzeldi lan.
Balbazar yapsın, balbazar.
Böyle var mı? Sen tek tek yapsana böyle ayrı ayrı söyle.
Kemal abi nasılsın, iyi misin?
Oha.
Yok lan, program bu ya.
O ne oğlum?
Vallahi ne olsun, biz oturuyoruz.
He, ben de ol.
Ya da şey yapayım sana. Şirinler taklidi yapayım mı?
Yapsana abi.
Telefonda nasıl yapacak ama ya?
Bir dakika, bir dakika. <laughs> Bir daha dur, ses çıkarmayacağım bir daha.
Lan oğlum niye kıskanayım adamı? Allah'ını seviyorsan ya. Yapmayın şunu. <laughs> Yani herifin verdiği esler benim canımı sıktı. Yoksa keşke kendi yapsa yani, yapsın ya da bilmiyorum.
O ne lan, flüt gibi.
Adam tepede, adam tepede gördün mü?
Onun Tamam beni kaldır, beni kaldır. Ramus, Ramus hayır.
Ya arkadaşlar bakın, ben programsız yapabiliyorum ama bu arkadaş programla yapıyorsa onun ben de amına koyayım.
Ramus AVM'si var.
Lan çatış alırsın sen lan, nereli adamsın, Rizeli adamsın.
Gaz ver, gaz ver. Bırakayım.
Hayır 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 hayır.
Rizeli adamsın.
Oğlum adam gelecek, Ramus kaldır beni. Ramus bana inan Ramus. Ramus F'ye bas Ramus, hayır sakın. Ramus hayır. Ramus AVM'si var. Ramus AVM'si var, kaldır beni.
Sanki.
Of çok gürültü oldu lan.
Kaldır, sen bana güven, sen bana güven. Sen bana güven. Sen bana güven Ramus. Hayır Ramus. Hayır Ramus hayır hayır, yapma onu. Yapma, tamam kaldır beni şimdi, kaldır. Çok iyi çok iyi çok iyi, tamam. Hayır hayır sakın gitme, tamam beni kaldır, onu vuracağım ben, diğerini vuracağım ben.
<laughs> Bir şey söyleyeceğim. Bir dakika. Eren 62 Eren no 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 ikinci ayını yenilemiş. Ne ara ikinci ay oldu be? Daha dün bir aydı sanki demiş.
Helal. Helal. Öbürünü de vur. Öbürünü de vurdun mu? Helal olsun lan.
Bir şey vurdum sadece.
Evet, çocuk sesi konusunda beni destekleyen arkadaşlarım, izleyicilerim, cansınız, seviyorum sizi. O diğer kıskanç diyenler de
Popomu yesinler, popomu.
Öbürünü de Rizeli. Dön arkaya şimdi.
Gene delerde.
Lan helal olsun sana be.
Eyvallah eyvallah.
Helal olsun. Öldü.
Can.
Öldü tamam.
Aa, sinirlerim bozuldu.
Hıçkırık tutmuş.
Oh.
Artık öyle, artık ağır hakaret etmiyorum. Popomu yesinler falan. Hıçkırık tutmuş arkadaşlar.
Anam.
Ah. Aa, kısa yolum çalışmıyor.
Fuck you, I'm drunk, Satan, take the fucking wheel. I'm asleep in the front, pumping heavy D in the voice, still chunky but funky. But in my head there's something I can feel tugging and struggling. Angels fight with devils, what they want from me.
Ne yaptı lan?
Pumping heavy D in the voice, still chunky but funky. But in my head there's something I can feel.
Oo, bayağı vurmuş lan.
Angels fight with devils, what they want from me.
Ne oluyor lan? Ne abi?
Kuru kafa ihalesi ne ya? İlahisi.
Kuru kafaya tıkladım, açılana bak. <laughs> Kuru kafa ilahisi ne abi?
Hadi.
Özge mi getirecek?
Hayır oğlum, Kemal getirecek.
He?
Ha, ben kalkıp getireyim mi?
Oğlum sen nasıl bir hayvansın lan? Tabii ki ben getireceğim diyeceksin. Ulan o senin hanımın lan.
Hayır, hayır.
Şerefsiz herif. Kadınlara şiddet hayır lan.
Ne şiddeti şimdi?
Yeter artık ya. Bu kadar olmaz ya. Gerçekten olmaz bu kadar ya.
Ya bu nasıl bir duyar? Ben Özge'yi gördüm.
Orada erkek adamsın. Erkek erkek.
Adam demezsek yalnız.
Ne adamı?
Bana demiş.
Allah Allah.
Sence adam mıyım?
Ne adamlığını gördünüz de.
Gel lan gel piç.
Bit mi kaçtı? Bakıyorum bite hemen. 30 bit yollamış Ross. Elraenn'in arkadaşları çalışmış daha başkan olacak. Ha, sen onu yapan adamsın.
Gel gel gel. Lan bir. Fuck you bitch. Ah. Lan ezdin beni, sikeyim ezdin beni. Sen maymunsun, ezdin beni ya. Beni niye eziyorsun ya?
Abi ne oldu abi? Abi.
Kullansan arabayı sikeyim. Kullansan arabayı sikeyim.
Tamam tamam Kemal Kemal sen de Kemal.
Ha, first aid basmam.
Kemal hadi oğlum, vurdu geldi adam geldi.
Ben dur ben ölü zannediyorum beni.
Kemal çok iyi çok iyi.
Ölü zannediyor, ölü zannediyor.
Tamam hiç hareket etme, hareket etme.
Amına koyayım, nereden gördün be?
Oytun hoş geldin.
Of ya.
Eyvallah arkadaşlar.
Aha Aha.
Oo, seks yapacağız.
Mehmet amca ne diyor? Mehmet amca ne diyor?
Yani şey şarkı. Aynen. Aynen o anlamda. Aynen. Doğru. Doğru.
Buradayız.
Baba sen favoriye girmek
Ne oldu lan?
Afiyet olsun Mehmet.
Baba sen favoriye girmek yok.
Afiyet olsun Mehmet amca.
Ara nerede baba? Ara nerede baba?
Oğlum.
Ara nerede? Ara niye yok?
Oğlum şekil ya.
Baba bu nasıl şekil? Ara nerede? Sen daldın arayı kesmişsin. Arayı kesmişsin ya.
Şekil oldu.
Ya muhabbete soktunuz.
Bu jiletler ya 10 numara ya.
<laughs> Abi ben bu yayının birkaç yine denk geldim. Sürekli jilete övüyor abi babası. Sence Twitch'te neden sadece izlenmesi yüksek olan yayıncıların ediniyor Hak GG değil mi? Abi o da ekmeğinin peşinde. Niye Hak GG olsun? Yani adam ben istediğini koyar oğlum, kime ne?
Versin var ya, neye dönmüş?
Sponsor mu? Harbi mi? Harbi mi diyorsunuz? He, tamam.
Bu şahinler yarışıyor ya otobanla. Orası orası. Resmen çift şerit otoban orası.
En iyi motivasyon konuşmasını ben yaparım abi. Şeyde e-sporda oyunculara yapıyordum. Biliyorsunuzdur belki hikayeyi. Hepsini kendime gıcık kaptırıyordum oyuncuların. Hepsini aşağılıyordum. Çok kötü konuşuyor, çok kötü oynuyorsun. Berbat oynuyorsun. Sen bu oyunu oynuyorsan ben bir senedir koçluk yapıyorum, oyun oynamıyorum, senden daha iyi oynarım falan diyordum. Ondan sonra maç başlarken de umarım kaybedersiniz orospu çocukları diyordum. Bana inat kazanmaya çalışıyorlardı. Hayatta bundan daha iyi bir motivasyon tarzı olamaz. En iyisi bu abi.
Hangisi Uber? Hangisi? Uber'i vurmuyor. Uber'i vurmuyor. Tamam, Uber'i vurmuyor.
Dur Uber sakin ol.
Tamam. Uber sakin ol. Uber sakin ol.
Biz hep bir şey.
Tamam benim vurma vurma
Aa, öldürdü beni Kemal. Pencereden.
Devam gördün.
Ya Uber dikkatimi dağıttı.
Solunda da var.
Gördüm.
Gördün. Tamam şimdi sağ oğlum. Çok iyi Kemal. Yapma be oğlum be.
Bitti amına kodumun ya.
Uber beni mahvettin Uber.
Abi Uber'e nasıl kaldıracaktık oğlum biz o saçmalık ya.
Ben de anlamadım ki saçmaydı. Bu da saçma.
Niye adamı kaldırmaya uğraştık? Bizim takımdan değil ki.
Ben önüne geçtim adamın.
Adamı kaldırmaya çalışıyorlar.
Gelmiş. Invictum On Air 20.000 bit göndermiş. Şükrü çok geçmiş olsun. Yardımcı olabileceğim bir şey olursa Discord'dan yazarsın. Ferit adamdır, Kemal Oç demiş. Teşekkürler Can.
Ne, kim o?
Niye teşekkür ediyorsun oğlum? Kemal Oç demiş.
Kim o?
Doğru demiş.
Oha 20.000 bit mi? Kemal ne orospu çocuğu.
Ben bindiremem abi.
Renk
Baba seninkine bakalım.
<clears throat> Bunları izledik değil mi geçen gün? İzledik. O yüzden şey yapıyorum. Neydi lan o diğeri? Komik şeyler yap da sen de çık. Lan bir yere çıkmak için komik şeyler mi yapılır lan? Komiklik kendiliğinden olur. Twitch adam değil ya. Bir arkadaş yazmıştı az önce. Twitch yolcusu ha.